Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Yani bunu çok samimi söylüyorum. Beyaz'la, gerçi onun hiç haberi yok bundan ama çok minik bir e, karşılaşmam vardı ve ben e, on altı yaşında bir öğrenciydim, lise öğrencisi. E, otostop çekmiştim eve giderken.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öyle hızlı anlatma, merak ettim şimdi.
<laughs>
Çünkü o, ay, onun sonu bak, bu işin sonu şey çıkar çünkü. Dramatik çıkacak.
Bir şey çıkar, evet.
Evet, dramatik şey. on altı yaşındasın, neredesin?
Lisedeyim.
Lise hangi, şehir ne?
Ok Meydanı Anadolu Lisesi.
Ok Meydanı. Sonra Beyaz Show'a mı gitmeye karar verdiniz?
Beyaz Şov değil. Oradan evime gitmeye...
Ya sana ne her şeyi sen soruyor. Anlatıyor adam.
Ya çok büyük bir şey yok.
Ha, olsun olsun, hayır, olsun.
Kan kokusunu aldı o.
Çok kısa bir, bir karşılaşma.
Evet, sonra
Otostop çektim. Vatandaşın biri aldı beni. Arkada da bir arkadaşım var. Şoförün yanında oturuyorum. Mecidiyeköy'de tam Ali Sami Yen'in orada trafik kilitlendi, durdu. Yanımdan üstü açık bir arabayla Beyazıt Öztürk.
Hadi bakalım.
Bak. O zaman da Beyaz Şov vesaire, tabii hepimiz büyük hayranlık duyuyoruz.
üstü açık araba.
Üstü açık arabası var, hatırlar.
Senin az kalsın uçağının üstü açık. Biz laf ediyor mu Allah?
Ay yakıştır kardeşime, evet.
Ha.
Ben el salladım gayri ihtiyari. Aa Beyaz abi filan.
Şu mu oldu? <laughs>
Bana böyle yaptı ya. <laughs>
Alt, altından.
Ne yaptı?
O kadar samimi. Bir on beş yirmi saniye benimle orada sohbeti. Merhaba kardeşim nasılsın vesaire filan. İnanılmaz hoşuma gitmişti o yaşta. Tabii evet.
Bravo.
Onun yani sıradan bir vatandaşa, öğrenciye o kadar samimi davranıp e, onunla konuşması gerçekten hafızamda yer etmiş. yirmi beş sene önceki bir küçük bir hatıra bu.
Yok, küçük ama çok etkileyici.
Söylemek istedim.
Küçük ama şu anda <laughs> beni çok gerçekten teşekkür ederim. Ne güzel, harika.
Tamam Barış.